Selam arkadaşlar, Yunus Eser'in kanalına hoş geldiniz. Ben Yunus Eser, hepinize benden sevgiler. Umarım iyisinizdir. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Almanya'nın çok güzel bir köyündeyim. Seesan denilen. Burası terk edilmiş bir köy arkadaşlar. Yolda insan yok. Öyle değil mi Alp?
Evet, biraz öyle sayılır. Ben alıştığım için, burada yerlisi olduğum için artık. <laughs> Bana
Burası arkadaşlar gerçekten terk edilmiş bir köy edasıyla duruyor. Çünkü insan yok abi sokaklarda. Burada video çekmemin tek nedeni, eğer buralara yolunuz düşüyorsa buraya gelmenizi tavsiye ederim. Çünkü inanılmaz güzel evler var. Sanki böyle o tarihi, o 2. Dünya Savaşı'ndaki zamanı yansıtan bir atmosfer o şekilde. İlk durağımız demeyelim de şöyle bir arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir kilisemiz var.
Köyümüzün kilisesi.
Yani buraları gelip gerçekten görmeniz lazım arkadaşlar.
Burada insan yok diyoruz ama pazar günleri kiliseye bayağı bir insan geliyor aslında.
Ya o normal. Pazar günleri <laughs> zaten geliyor insanlar da kiliseye. Ama dediğim gibi buraya Frankfurt'a çok yakın.
Metre civarı.
75-80 kilometre civarında.
Köln'e de aynı mesafede. Bonn'a 60 kilometre, Köln'e 75-80 kilometre civarı.
Evet. Şu an hem de kiliseyi çekelim. Kilisenin güzelliğini.
Koblenz'e yakın. Koblenz'e 20 dakika mesafede.
Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar, harika bir yer. Alp abi, burada nasıl hayat geçiriyorsun? Burada canın sıkılıyor mu?
Burada hayat nasıl akıyor biliyor musun? Böyle YouTube'da videoları yavaş alırız ya, 0.75 0.50. Tam olarak öyle. Yani bir markete gidince olsun, herhangi bir belediyede vesaire işin olduğu zaman hani büyük şehirlere nazaran hayat yarı hızında gibi akıyor, öyle söyleyeyim. Herkes sakin, herkesin, hiç kimsenin acelesi yok.
İş olanağı nasıl burada abi?
Abi burası Koblenz'e çok yakın büyük şehir olarak. Montabaur diye bir şehre yakın. Oralarda iş imkanları bayağı var. Büyük outletler var, büyük firmaların merkezleri var. Mesela 1&1 telekom firması Montabaur'da.
Hı hı.
Onun dışında sonra çok büyük seramik fabrikası var. Bizim köyümüzde de var. Burada da seramik fabrikası var.
Hı hı.
Onun dışında yani Frankfurt Köln yakın olduğu için Bonn'da mesela çalışan insanlar burada yaşayıp Bonn'a gidip geliyorlar. Köln'e gidip geliyorlar.
Okey.
Frankfurt, Limburg yakın. Yani büyük şehirlere yakın mesafede olması avantaj. Küçük bir yer, sessiz sakin bir yer ama büyük şehirlere yakın olduğu için genelde insanlar daha çok büyük şehirlerde çalışıp burada sakin hayatı sürdürüyorlar.
Ve baksanız arkadaşlar, yani insan yok ya sokaklarda. Gerçekten.
Bugün bir de burada resmi tatil, pazartesi.
Evet. Ben bu arada buraya daha önce de geldim. Gene insan yok. Yani bırakın tatili <laughs> cumartesi bile gene bir insan yok yani.
<laughs> Ama bazen burada şeyler oluyor, sokak festivalleri oluyor.
Evet.
Ya da işte kermesler düzenleniyor. Özellikle yaz aylarında, Temmuz, Ağustos dönemlerinde. İşte bando falan geliyor. Güzel müzik yapıyorlar.
Hı hı.
Normal sokaklar oluyor. Müzik grupları geliyor.
Hı hı.
Aslında zaman zaman böyle sosyallik oluyor. Ama genel anlamda dediğin gibi çok da hani çok böyle sosyal yaşamın olduğu bir yer değil. Ama insanlar o ihtiyaçlarını da yakın civarlardaki şehirlerde sosyal şeyle karşılıyorlar.
Evet. Bu arada bu köyün nüfusu da 2000.
2700 kişi civarı. En son 2021'deki verilere göre 2700 sanırım, yanlış hatırlamıyorum.
Evet. Arkadaşlar bu arada evler hakikaten çok güzel. Arkadaşlar bu arada da mezarlığa geldik şimdi. Arkamda bir insan gördük sonunda, çok şükür.
<laughs>
Şimdi çok bakımlı bir buraları gösteriyorum size. Ne kadar düzenli olduğunu görebilirsiniz diye. Değil mi Alp?
Evet.
Yani o kadar düzgün, o kadar düzenli ki.
Bir
Görevliler sürekli bakıp ilgileniyor, temizliyorlar.
de bizim mezarlıklara bakın.
Burada zaten tam mezarlığın karşısında çok büyük bir mermer, yani taş firması var.
Firması var.
Burada mezar taşları yapmak için çiçekçiler var. Genelde öyle bir iş kolu da var bu yakın civarlarda mezarlık olduğu için.
Abi çok güzel yani, çok bakımlı. Gerçi Münih'te de böyle.
Hı hı.
Hani bizim orada da böyle.
Bakın.
Fazla gitmeye gerek yok Alp.
Tamam.
Şöyle etrafı sadece mezarlıkları gösterelim. Kabirleri gösterelim. Bakın ne kadar güzel çiçeklendirmişler. Bu arada arkadaşlar mezarlık Münih için söylüyorum. Burasını bilmiyorum. Münih'te mezarlık satın alamıyorsunuz. Mezarlığı kiralıyorsunuz. Eskiden kalma, hani aileden kalma mezarlıklar varsa onlar tabii ki ayrı ama şu an günümüzde arkadaşlar mezarlık satın alamıyorsunuz. Sadece mezarlığı kiralıyorsunuz. Hani yıllık bir parası var. O parayı ödüyorsunuz. Ondan sonra burada da zannedersem aynıdır. Personel parası veriyorsun.
O konuda çok bir bilgim yok ama burada görevliler çalışıyor.
<clears throat>
Sürekli bakım yapıyorlar. Özellikle işte bitkileri, çiçekleri temizliyorlar.
Evet. O tarz bakımlar yapılıyor.
Ağaçları buduyorlar.
Aylık ev kirası öder gibi. Tabii 400-500 euro ödemiyorsunuz ama hani cüzi bir miktar, bir 50 euro, 60 euro gibi aylık bir para ödüyorsunuz. Hem kiranın kirası ödeniyor hem de işte bakımı yapılıyor. En azından tırnak içinde Münih için böyle. Burasını bilmiyorum.
Muhtemelen burada da öyledir yani. Çok ayrıntılı bilgim olmamakla beraber herhalde sanırım yani Almanya genelinde öyle bir sistem vardır diye tahmin ettim ben böyle düşünüyorum.
Evet. Evet. Neyse şimdi biraz daha evlere geçelim, sokaklara geçelim, mahallelere geçelim. Yani buraya geliyorsanız dediğim gibi burada kalmayın abi. Sadece buraya gelin, 1-2 saat gezin, o atmosferi yaşayın. Ondan sonra gitmek istediğiniz yere devam edin. Burada
Biraz huzura doyun. Zaten birkaç saatte huzura doyuyorsunuz.
<laughs> burası zaten açık hava huzur evi.
Fazlası, fazlası. <laughs>
Yani bunu çok samimi söylüyorum arkadaşlar.
Aynen öyle.
<laughs>
Köyüm diye demiyorum.
Köyüm diye değil mi? Köyün sahibidir bu arada. <laughs> Köyün muhtarı. Evet arkadaşlar, şu karşıda görmüş olduğunuz bina 1931, neredeyse 100 yıllık bir bina görüyorsunuz.
Güzel bakımlar, güzel yapmışlar.
Şöyle biraz yakın çekim yapayım. Yani bakın şu binaların eskiliğine bakın. Bunlar yani ortalaması 100 sene değil mi?
Tabii aşağı yukarı. Minimum 80-90 hatta 100 sene.
Yani o kadar güzel ki. Dediğim gibi yani eskiyi görmek, eskiyi yaşamak istiyorsanız, o atmosferi bir nebze olsun tatmak istiyorsanız burayı şiddetle tavsiye ederim arkadaşlar. Burada otel, motel, pansiyon olayı falan var mı?
Kesinlikle. Yakınlarda var.
Köy içinde yok ama değil mi?
Yanköy'de var.
Yan köyde var.
Yanköy'de
Mesela burada geceliği ne kadardır abi?
var. Yanköy, Ramsbach, Baumbach diye bir köy var. Hemen iki ileriki köy. Yani yürüme mesafesi böyle çok uzak da değil aslında.
Hı hı.
Orada genelde gece 50 euro falan geceliği.
Arkadaşlar yani geceliği dediği gibi 50, bizim orayla aynı aşağı yukarı.
50-60 euro. 50-60 euro civarı.
50-60 euro civarında pansiyon ya da yarım <clears throat> oteller varmış.
Otel, bayağı otel odası. Otel odası.
Bu arada şu evin güzelliğine bakın arkadaşlar. Çiçeklerini koymuş masasının üstüne.
Belediye binası.
Belediye binası. Ben ev olarak zaten şey yaparım ama tabii ki. <laughs>
Orası belediye binası. İçeride bando çalışmaları da geliyor. Bazen böyle özellikle yaz dönemi konserleri olacağı zaman ya yakın zamanda başlarlar çalışmaya. Yolda geçerken sürekli duyuyoruz seslerini.
Evet.
Bakın arkadaşlar şu evlere bakın. Eskitme diyeceğim ama tabii ki eskitme değil. Bunların hepsi orijinal binalar ya da evler. Evet abi bakın şu evin de güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel yani tuğlaları falan.
Burası eskiden kasapmış.
Komple.
Evet.
Duydunuz arkadaşlar, burası eskiden kasapmış komple. Ama şimdi normal. Aa, yazıyor zaten Metzgerei diye yazıyor.
Ama onu orijinalini bozmamak için kaldırmamışlar. Muhtemelen diye tahmin ediyorum.
Evet.
Bu bina da rahat 100 yıllık vardır. Belki daha fazla bile olabilir.
Olabilir, fazladır bu.
Daha bile fazla olabilir.
Yapısından belli çünkü.
Karşı köyümüzün hastanesi. Şöyle bir şey oldu. Bir anım var burasıyla ilgili. Biz hep deriz burada işte insanlar kapılarını açık bıraksa hiçbir şey olmaz. Hiçbir olay olmuyor. Hiçbir sıkıntı yaşanmıyor. Herkes huzur içinde yaşıyor gibisinden. Ama bir kere tam bu hastanenin olduğu yerde eskiden banka vardı.
Aha.
Küçük bir banka şubesi vardı. Ve bir gün burası bu arada Almanya'nın en büyük otobanlarından birine çok çok yakın mesafede, A3 otobanına inanılmaz yakın bir mesafe. Yani 5 dakika içinde buradan Almanya'yı ortadan ikiye bölen A3 otobanına çıkabiliyorsunuz. Bir gün gece çok büyük bir patlama sesi duyuldu. Gece böyle bir falan.
Bir saniye, lafını unutma. Arkadaşlar şu eve dair doğrusu. O kadar güzel ki 1932 yılında yapılmış. Harika ya, çok güzel.
<laughs> Neyse.
<laughs>
Ses duydum ama hiç bir şey de yapmadım. Yani anlam da veremedim. Buradaki ATM'yi patlatmışlar hırsızlar.
Okey.
Komple yerle bir olmuş. Ön tarafı camlar, namlar çerçeveliymiş. Orada zaten daha önceden ufak ufak yeni hastane açmak için.
Aha.
Sonrasında bulamadılar kimin yaptığını. Çünkü muhtemelen onu yapan kişi zaten gece vakti herkes uyurken iki dakikada buradan A3 otobanı çıkarak artık nereye gitti bilmiyorum.
Parayı aldılar tabii.
Evet, bir kere böyle bir olay yaşadık burada. Ama o da istisna yani. Normalde hiç polis bile görmüyorum ben burada. Normalde. Sayılıdır. Yani trafik polisi veya devriye polisi. Burada yaklaşık 3 yıldır yaşıyorum. Daha 3 yıl biraz bile geçti hatta. Ve hiç başka bir kriminal olay gelmedi başıma burada, görmedim.
Evet.
İnsanlar sakin, huzurlu, daha anlayışlı, daha yardımsever.
Abi insan yok ki. <laughs> Diyorum abi açık hava huzur evi burası. Yani insan yok. Ciddi söylüyorum yani. Ben yapamam. Ben hani büyük sözüme tövbe, insanın yapamayacağı yer yok, yaşayamayacağı yer yoktur da. Ama
Şöyle söyleyeyim, bu arada lafını kestim. Yani ben buraya gelmeden önce Mannheim'da yaşıyordum. Orası da nispeten büyük bir şehirdi ama kısa bir süre yaşadım orada.
hı hı.
Aslında Türkiye'den bilirsiniz belki, ben normalde İzmirliyim.
Hı hı.
İzmir'de Bostanlı'da, Karşıyaka Bostanlı'da yaşıyordum. Yani düşün, oradaki hareketlilikten, canlılıktan sonra Mannheim bile bana buranın büyük şehri sözde geçiyor. Büyük şehirde geçiyor. Orası bile bana köy gibi geldikten sonra buraya gelince ilk başta bayağı bir adapte olmakta zorlanmıştım.
Abi sen onu söylüyorsun. Ben İstanbul Beyoğlu'ndan geldim buraya ya.
İşte Bostanlı da zaten İzmir'in Beyoğlu'su gibi bir şey oluyor.
Münih'e geldim.
Yani Karşıyaka'da öyle oluyor aşağı yukarı.
Münih'e bir geldim abi. Var ya köy köy. <laughs> Bu bina da 909'da yapılmış. Yazıyor zaten yukarıda. Şeyi var. Kesin burada Türk yaşıyor. Yorganlar için pencereye çıkarmış. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, burası da farklı bir tarafı. O rüzgar da çıktı bu arada. Abi şu evin güzelliğine bakar mısınız karşıdaki? Kaçtı bunun yapımı?
Bilmiyorum çok net ama çok eski. Burada yaşlı bir teyze oturuyor. Sabahları görüyorum genelde burada şey yapıyor. Tavuklarını yemliyor. Kümesi var şurada küçük. Tavukları var, horozları var.
Ne kadar bakımlı arkadaşlar, görüyor musunuz? Ufak bir serası var içinde. Şurada bir tane
Her sabah benim işlerim de buraya yakın olduğu için her sabah görüyorum. Teyze burada çiçeklerini suluyor. Bahçesine bakıyor. Daha sonra tavuklarını yemliyor. Horozlarını, tavuklarını.
garajı falan.
Garajı var. Burada kocaman bir ev. Çok seviyorum bu evi. Çok hoşuma gidiyor benim bu ev.
Görüyorsunuz ya. Hem güzel bir sohbet oluyor, hem de güzel bir yürüyüş oluyor. Hem de sizlere burayı tanıtıyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Güzel.
Bazen kuşlar geliyor. Küçük küçük kuş yuvaları var. Güvercinler geliyor. Başka değişik kuşlar geliyor. Boydan boya kocaman bir ev burası. Özellikle şu çatı kısımları çok hoşuma gidiyor benim.
Evet, eski Alman evleri.
Evet.
Gerçi burada bütün evlerin çatıları böyle piramit şeklinde geliyor.
Hı hı.
Bunun da nedeni arkadaşlar çok yoğun kar yağışı olduğu için çatılarda kar birikmesin.
Çatılar çökmesin, birikmesin. Haus Sonnenschein diyoruz. Haus Sonnenschein demek güneş parıltaması evi gibi. Güneş evi.
Değil mi?
Güneş gibi parıldayan ev.
Güneş gibi.
<laughs> Arkada bakın melekler var pencerede.
Ha, evet bakın şöyle. Hadi. Görüyorsunuz insan yok arkadaşlar. Yani sadece kuş sesi. Arada bir geçen de araba sesi. Hakikaten <laughs> terk edilmiş bir köy.
Yani biraz öyle. Bu sakinliğe alışınca da yani dediğim gibi ben yani arada sıra Türkiye'ye gidiyorum, İzmir'e gidiyorum. İnsanlar üzerime üzerime geliyormuş gibi geliyor.
Ben de.
Buradaki sakinliğe alıştıktan sonra hatta hani İzmir'e bırakın burada nispeten büyük bir şehre gittiğim zaman bile kendimi tedirgin hisseder olmaya başladım artık. Çünkü aşağı yukarı işte dediğim gibi 3 yıl oldu bu köyde yaşayalı. O kadar az insan görüyorum ki o kadar sakin ilerliyor ki hayat. Yani bir tık büyük bir yere gittiğim zaman özellikle marketlerde çok oluyor. Normalde ben burada markette alışveriş yaparken sakin, rahat rahat, yavaş yavaş işimi hallederim. Ama büyük bir şehre gittiğim zaman, markete girdiğim zaman o kadar hızlı ki her şey. <laughs> Yani adam direkt hani o dediğim hani 0.5 0.75 hızdan 1.25'e çıkartıyorum. Bir kısa bir adaptasyon sıkıntısı oluyor. <laughs> Sonra bir şekilde hallediyoruz.
Bu arada Alp de benim annemlerin Türkiye'de yazlıktan komşumuzun komşu çocuklarıyız.
Komşu çocukları. <laughs> Komşu çocuğu.
Komşularının oğlu. Neyse bir köpek gördük arkadan <laughs> havlıyor. Ama bakın abi insan. Abi burada yaşamayı ben düşünemiyorum.
Şöyle söyleyeyim, insan her yere alışıyor. Ben de ilk başta öyle derken şu anda o kadar alıştım ki sessizliğe, sakinliğe, huzura. Bu arada bizim köyümüz de çok göç aldı. Yani 2700 kişi dedim ama <laughs> çok fazla, buraya çok fazla Ukrayna'da aileler misafir olarak Ukraynalı insanları evlerinde misafir ediyorlar bir sürede olsa.
<laughs> İyi ki göç almış hali bu. Arkadaşlar
Hani en azından adapte olasıya kadar birçok aile öyle kendi evlerine misafir kabul etti köyümüzde.
yani arkadaşlar iyi ki göç almış hali. Görüyorsunuz ne kadar yoğun bir kalabalık var. <laughs> Evet arkadaşlar görüyorsunuz itfaiyesi de böyle. Şöyle Alp'cim sen şöyle biraz yolu giderken çekelim. Çok güzel yani trafiği de çok rahat. Zaten trafik yok. Bu arada arabanın ön camı biraz kirli. Uzun yol yaptım, kusura bakmayın.
Kusura bak.
<laughs> Burası da marketi sol tarafta.
Küçük fırınımız. Bu tarafta da süpermarketimiz var.
Şurada bir ayakkabıcı var. Oraya tam tüh çekemedik tam. Dışarıda cam mekanın içinde ayakkabılar duruyor. Çok enteresan. Dükkan içi dışarıda duruyor. Vitrin gibi insanlar bakıyor, alıyor ve ayakkabı hep şeyle, anahtarla açıyor. Normal bir dükkan içinde bir yerden bir şey alırken açarlar. Onun gibi mesela alkol ya da sigara alırken açarlar gibi. Ama ayakkabılar dışarıda duruyor.
Evet. Güzel.
Cam mekanda dışarıda duruyor. Yani dükkan içinde durmuyor. Burada da birkaç tane eski güzel bina var.
Evet, bunlar da çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız? Sol tarafa bakar mısınız?
Şöyle bir bina var.
Hemen onun akabinde sağ tarafta gene.
Şurada var çok güzel ahşap bir bina. Bunlar çok eski yapılar. En az 100 yıllık vardır burası da diye tahmin ediyorum. Köyümüzün eczanesi. Eczanemiz var. Burada yine bir eski yapı var. Buradan ileride de taş müzesi var. Tren istasyonundan geçiyoruz. Geçeceğiz şimdi.
Beni şey yapan insan olmaması. İnsan yok abi.
Ben alıştım artık ona çok. İnsanlar genelde ormanda yürüyüşe çıkıyor. Yani daha çok merkezi yerde, yani yerleşim yerinden ziyade ormanlara daha çok insan görüyorsunuz. Hep yaşlı teyzeler, amcalar ellerinde bastonlarla 78 yaşında amcalar. Ya da işte bakın biri koşuyor şu an köpeğiyle burada. Genelde öyle. Daha çok yürüyüş çok severler Almanlar zaten. Genel olarak.
Şimdi burası da eski tarihi taş müzesi ama burası maden.
Evet.
Arkadaşlar bakın görüyorsunuz burada maden trenleri var, aşağıya vagonlar.
Eski vagonlar, küçük taşların taşındığı vagonlar.
Şu an ziyaret kapalı.
Şu an kapalı ziyareti bugün resmi tatil olduğu için. Yani de zaten pazartesi de genelde kapalı oluyor resmi tatil olmasa da. Burası da böyle bir aşağısı devamı da var.
Burası özel ev mi? Özel mülk mü?
Buradan dönüş yok yani buradan U dönmem lazım.
Hayır hayır döneceğim de şu karşıdaki ev özel mülk mü?
Evet, özel mülk orası. Buranın arkasında da yol var. Yolun kenarında çok büyük bir seramik fabrikası var. Almanya'daki en büyük seramik fabrikalarından biri. Düşünün bizim köyümüzde. Ya öyle çok ilginç şeyler olabiliyor. Mesela Türkiye'de büyük firmalar hep büyük şehirlerde, merkezlerde. Burada hiç çok bilindik firmaların merkezleri hiç yani aklınıza gelmeyecek küçük küçük yerlerde oluyor genelde. Mesela Einstein çok büyük bir telekom firması Almanya genelinde. Merkezi bizim köye çok yakın. Montabaur diye bir şehirde. Orası çok küçük bir şehir. Gibi gibi mesela burada dediğim gibi seramik fabrikası var. Ve Almanya'nın her yerine buradan çok çok büyük yüklü miktarlarda yani seramik olarak ne bileyim lavabolar, plakalar vesaire vesaire. Çeşitli süs için kullanılan seramikler, banyo için, mutfak için olsun. Hepsi buradan gidiyor.
Ama seramikler burada mı üretiliyor yoksa?
Tabii burada üretiliyor. Koskocaman fabrika var.
Ha.
Yani neredeyse bizim köy kadar <laughs> büyük bir tesisi var öyle söyleyeyim. Öyle ilginç şeyler olabiliyor Almanya'da yani. O da böyle şeylerin olması Almanya'da, istihdam olması küçük küçük yerlerde de köylerden büyük şehirlere göçü engelliyor. Çünkü insanlar aynı hizmeti, aynı iş imkanları, sağlık, eğitim gibi alabildikleri için nüfus çok eşit demesen, eşit tam eşit olmasa bile en azından homojene yakın bir şekilde Dağılıyor. Büyük şehirlerle küçük şehirler arasında çok aman aman bir şey farkı yok.
Bu aradaki bu tren
Buradan yük trenleri aynı zamanda tabii çalışıyor burası.
hala aktif ama değil mi bunlar?
Buradan sürekli malzemeler taşınıyor.
Neyse şu arabayı bir park edelim. Ondan sonra hatta...
Size tren istasyonumuzu göstereceğiz köyümüzü.
Evet. Evet abi şimdi arabayı park ettik. Tren istasyonuna doğru gidiyoruz.
Mahallemize geldik.
Mahalleye geldik.
Bir veteriner var. Burada hayvanlar geliyor bazen. Ufak ufak operasyonlar yapılıyor.
Bir artık gel.
TH yani.
Evet. Evet arkadaşlar burası da şey ki orijinalliğini korumuş ki.
Burası istasyon binamız. Arka tarafını ama rehabilitasyon amaçlı spor merkezi yaptılar. Binanın diğer kapısından girilen arka bölümünü.
Hı hı.
Bazen orada görüyorum yani özellikle şey amaçlı, psikolojik ve fiziksel rahatsızlık olanlar için.
Şu yazıya bakar mısın? Bu arada lafını unutma. Ne kadar orijinal, ne kadar eski.
Buradan çok küçük bir yer olmasına rağmen hemen hemen her saat başında buradan büyük şehirlere trenler oluyor. Yani buradan bir tane tren Lenz, Frankfurt, Köln.
Büyük şehirler derken mesela Münih'e falan direkt var mı buradan tren?
Buradan önce Montabaur'a gidiyorsunuz. Montabaur'dan büyük hızlı trenlere binip İTS'ye geçiyor.
Hı hı.
Onlara binip direkt Frankfurt, Köln, Münih, her yer Almanya'daki bütün büyük şehirlere hızlı trenle gidebiliyorsunuz.
Anladım.
Buradan Montabaur veya Limburg önce gidiliyor. O iki şehirde trenle Montabaur 10 dakika falan sürüyor. Limburg'da 20 dakika civarı.
Hı hı.
Orada indikten sonra zaten aktarma yapıp nereye istiyorsanız gidebiliyorsunuz.
Da Alp'in oturmuş olduğu ev.
<laughs> Burası benim mahallem.
Tabii bu kırmızı değil. <laughs>
O kırmızı evde yaşlı bir amca yaşıyor. İnşallah beni evlatlık alacak. <laughs> Ondan sonra ilerleyen zamanlarda <laughs> bakar.
Bazen öyle diyorsunuz ama bazen yaşlı insanlar kendilerine yardım eden insanlara, hani böyle market alışverişi ya da bahçe işlerini yapan insanlara, gençlere, çoluğu çocuğu kimsesi yoksa o evi miras bırakabiliyor.
Miras bırakabiliyor. Çünkü öbür türlü direkt devlete kalıyor. Yani o ev direkt.
Bu evde çok güzel bir ev.
Bu ev çok güzel. Şimdi arkasını göstereceğim. Çok güzel yazılar var. Tam tarihi şöyle. Bakın. House Karya. Böyle bir ev. Burada bir.
Sanki Harry Potter'ın evi gibi.
<laughs> Daha çok Hobbit evlerin büyükleri gibi.
<laughs>
<laughs> Burası da benim komşumun evi oluyor işte.
Evet. Şöyle çok güzel de bir tane bahçe evi var. Ufak.
Küçük bir alet edevatlarını koyduğu bir oda yapmıştı kendisine.
Evet. Güzel bir temizlik firması.
Burası da köyümüzü yine istihdam sağlayan firmalardan birinin bulunduğu merkez. Büyük binalara temizlik yapıyorlar. Genel olarak ufak tefek bakım onarım tarzı işler de yapıyorlar. Öyle bir yer.
Evet arkadaşlar, güzel, keyifli bir video oldu bizim için. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Almanya'nın hayali köylerinden bir tanesi, <laughs> insan yok. Maalesef demeyeceğim ama o keyif alıyor burada yaşamaktan. Ben yaşayamazdım.
Alıştım artık. Ben alıştım <laughs> yani.
Alp burada yaşıyor. Bana da gelip gidiyor, gidip gelip gidecek. Ben zaten gelip gidiyorum ona. Bundan sonra güzel videolara da eşlik edecek kendisi.
<laughs> Bilemedim ama yani neden olmasın.
Evet arkadaşlar, videomu burada sonlandırıyorum. Videomu sonlandırmadan önce Alp, söylemek istediğim bir şey var mı?
Gördüğünüz gibi işte benim yaşadığım yer burası. Güzel bir köy. Sessiz, sakin. Yolunuz düşerse her zaman beklerim.
Beklerim dermişsin.
<laughs>
<laughs> Ben altına telefonun adresini yazıyorum.
Sen altta koyarsın.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Benim telefonlarım çalmaya başlarsa artık.
<laughs> Kulaklarım çınlamaya başladı demektir.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, videomu burada sonlandırıyorum. Videomu sonlandırmadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, yorum yapmayı ve o güzel güzel bildirim zillerinizi açmayı unutmayın ki bir sonraki videomdan da haberdar olabilirsiniz. Ben Yunus Eser, hepinize benden sevgiler. Hoş kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın. Mua!
Hoşçakalın.